Neyden çıkan ses değil bu, sokaktan yükselen ah. Bir yanda ekran ışığı, öbür yanda Gazze'de siyah sabah. Uygar dünya diyorlar ya, harf harf dökülüyor makyajı. Hadi tak kulaklığı dinle, kim insan kim maskeli belli olacak yavaşça. Ney susar, söz parlar, hiciv vurur tam kalbe. Gazze yanar, dünya bakar, saklanır pahalı kalede. Diplomasi denilen sahnede replik hep aynı zaten. Üzgünüz, çok üzgünüz deyip geçerler, utanma yok yüzlerinde gizliden. Televizyonda acil yazar, reklam arası gelince biter felaket. Gazze'de çocuk sayar yıldızları, sen izlersin yeni dizi fragmanını gayet. Tarafsız basın diyor kendine, kelimeleri parayla tartar. Soykırıma çatışma der, kurbana yan hasar, suçu havaya atar. Stüdyo ışığı parlak, fonda harita dekor. İstatistik diye sunduğu şey birilerinin mezar taşı, kimse sormaz yeter sor. Mikrofon uzatılan uzman vicdanı cebinde taşır. Her cümlesi steril, her kelimesi yıkanmış, hakikat çamurda şaşar. Gazze'den bir nefes gelir, kabloya takılır yolunda, uyduya çarpıp geri döner. Senin vicdanın çekmiyor o frekansı aslında. Barış diye süsledikleri kelime bilet gibi kesilir masada. Her imzanın ucunda yanar bir mahalle, adı düşmez bile gazetede sayfa. Ney susar, söz parlar, hiciv vurur tam kalbe. Gazze yanar, dünya bakar, saklanır pahalı kalede. Diplomasi denilen sahnede replik hep aynı zaten. Üzgünüz, çok üzgünüz deyip geçerler, utanma yok yüzlerinde gizliden. Baş köşede oturan lider cümlesini prompterdan okur. Kalbi için pil gerek, yoksa ritim tutmaz, vicdanı da bozuk motor. Çocuklar asla hedef değil der, o sırada siren çalar, gökyüzü alev, sokak betona gömülür birden. Zirve üstüne zirve, fotoğraf üstüne fotoğraf. Aşağı katta silah pazarlığı, yukarıda barış pozları ne tuhaf. Kravatları aynı renk, cümleleri aynı kalıp. Hepsi endişeliyiz der, kimse dur demez, hepsi aynı kalıp. Neyzen olsaydı şimdi üflerdi yüzüne yüzüne. Kırar sazı kafanda, bu nasıl insanlık diye sorardı gözüne gözüne. Ben kırmayayım sazı, kelimeyle çalayım tokadı. Tarih yazarken not düşer, Gazze yanarken o sustu diye koyar altına imzayı. Ney susar, Söz parlar, hiciv vurur tam kalbe. Gazze yanar, dünya bakar, saklanır pahalı kalede. Diplomasi denilen sahnede replik hep aynı zaten. Üzgünüz, çok üzgünüz deyip geçerler, utanma yok yüzlerinde gizliden. Meyhanede bardak tokuşur, dünya çok bozuk bedersin. Fatura gelince kıyamet kopar, Gazze'deki kıyameti duymazsın. Sen hayat zor diye iç çekersin şehir ışıkları altında. Bir çocuk el feneriyle kardeşini arar enkazın karanlığında. Gazze'de 5 yaşında biri babasını teselli edersen elinde hala mazeret ararsın. Yoğunum ne yapabilirim ki diyerek geçer. Kim büyük kim küçük boyla ölçülmez bu tartı. Cesaretin ya vardır ya yoktur, ya kalbin atar ya da çoktan bıraktı. Ekranda analiz konuşur, durumu geniş çerçevede okumalıyız. Geniş çerçeve dedikleri şey hedefi bulan roketinizi aslında. Üstünü kavramla boyamalıyız. İki tarafta acı çekti der, biri tankla gelir diğeri taşla bekler. Cümlede eşit, gerçekte değil hiçbir yer. Biri gökyüzünden indirir ateşi, diğerinin gökyüzünde sadece duaları gezer. Kim duyar kim işitir ki? Neyden çıkan ince ses senin duvardan sekip geri gelir. İçeri girmeyi denese televizyon sesi bastırır, gönüle yol bulamaz, geri silinir. Son perdeye gelince ışıklar söner, alkış bırakır yerini suskunluğa. Tarih o zaman gerçek yüzünü gösterir. Bugün mikrofon sende, yarın sorgu sırası. Neyzenin gölgesi duvarda, hiciv kalacak koltuklarınsa ömrü kısa. Ney susar ben konuşurum, söz ney gibi ince der. Gazze'de yanan her ev senin vicdanına soru sorar, cevap ver. Küfür etmeden de söver bazen insan, sadece ayna tutar yüreğin rahatsa sorun yok sanırsın ama aynada görünen sen değilsin.